Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Seymen. Bugün yeni bir e, League of Legends videosundayız. Yanımda Barış var. Ne haber?
İyi kanka, yeni değil, ilk, ilk, ilk League of Legends.
Yo, benim için yeni bu. Yo yeni. Yo.
Çektin mi daha?
Yo çekmedim ama benim için yeni.
İyi.
Tamam tamam hadi neyse tamam. Kanka bakıyorum da yaban otu eşmeş.
Evet.
Gitmiş en kötü eşi almışsın salaksın.
E ne yapayım? Bir tek R P o yatıyor.
<laughs> Çok mu fakirdin?
Evet. Evet.
Ben de Vayne. Vayne çok güzel ya.
Şu an var ya, ekrana baktığımda ilk Hero baktım. Hero ve, Hero ve ilk gördüğüm yer senin, senin karakterin göbek, göbek deliği.
Hadi ya Barış ya, hepsi senin yüzünden.
Kanka benim yüzde yüz şu an Garen'i bekliyoruz.
Evet farkındayım.
Kanka niye niye bot attığımızı söyle, dalga geçmesinler.
Oy- Aynen ya canım benim hiç böyle şey P V P oynamak istemedi.
Aynen.
Sonra zaten Türk serverı berbat, iğrenç abi, herkes feedliyor ya. Oynamayı bilen yok.
Abi ben, Abi ben demin bak, bak şey, şey videodan sonra oyuna yani girmiştim. girmiştim. Sonra işte, Sonra işte ee, sen aramıştın. Yani tam yani bilgisayarı kapattım. Telefonu, telefonu elime aldım, sen aradın.
Ha.
Abi, Abi bir, bir şey, şey adam, adam e, e, Nasıl bana bir bak, şey, şey adam kaça kaç gidiyor? İlkten bak, bak üç tane kill aldı kanka.
Ha.
Şeye gidiyor. Şeye gidiyor. Üçü on yedi gidiyor. Şunu item almadım. Üçü on yedi gidiyor.
Kanka gel. La çekil master salak.
Üç kili var bak. Ben alttan, ben alttan gidiyorum. Dur Master'a çekilmesini söyle. Master.
Master.
Gel. Gel. Git ya da ya da burada boş ver, gerek yok.
Gel.
Kanka yalnız sakat oldu. Biz ikimiz nişancıyız.
Çok iyi işte. Kimse bize vuramaz abi. Benim en sevmediğim şey karşımda iki tane nişancı olursa ben oynayamam abi. Kanka sen niye buradan geliyorsun gerizekalı?
Ne bileyim.
Ben burada...
Yanına geleyim mi?
Hayır. Bana bağlı oynama. Sen sadece düşmana bak.
Tamam sen tamam, nereye sen nereye gidiyorsun?
Ha takılıyorum.
Kanka, Kanka ben tasın vurdum konuyu.
Yürü git ya.
Bir şey olmaz. Hoş facecam falan falan yok. Aa.
Beyler bir de facecam e, için şu an e, bir iki bin veya üç bin abone olursak ilk facecam'imizi o zaman çekebiliriz değil mi Barış?
Aynen. Aynen. Ya beyler,
Aa Barış videoya başlamamışım.
Allah
Şaka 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 şaka. <laughs> Adam bak hemen hemen şey yapıyor ya.
Direkt sövüyor.
Direkt sövüyor aynen.
Oh yeah. Oh yeah.
Kanka bakayım, yakından bakayım, o çok güzel.
Yaklaş falan tövbe tövbe.
Kanka bekle orada.
Oh.
Bekle bak. Dur dur orada dur orada dur.
Tövbe tövbe.
Şşş, kanka çok bağırma.
Kanka ok sokuyorum sana.
Kanka hadi oynayak şunu düzgün.
Beyler bu arada abone düşmüş ya. Kanka abone düşmüş bizim.
Ha çok düşmemiş, idare eder. Eskisiyle aynı neredeyse.
Düşmesin, düşürmesinler.
Aynen düşmesin.
Bizi yükseltin. Bize ihtiyacımız var. Kanka çık çık çık, öleceksin öleceksin öleceksin.
La ben ölür müyüm ya?
Bak şimdi, Bak şimdi gelecek, gelecek Katarina üzerine bir atlayacak.
Kanka Katarina kim ya? O kimmiş ya?
Katarina. Kanka var ya şu an çok kötü bir şey geldi. Yani kötü değil, komik bir şey geldi ama saçma, hem komik hem saçma. Katarina dedim, aklıma Katarina'nın elindeki kılıç geldi, o kılıcı düşünce aklıma döner bıçağı geldi.
Oğlum sen nasıl bir... Lan oha oha ne vuruyor lan şu bana? Lan şey ne ben vuruyor?
Can basayım mı basayım mı kanka?
Yo.
Gerek yok. Ben basayım bence, bence.
Basma basma oğlum, deli misin? Ya Barış noobluk başa bela değil mi ya?
Buraya terk et.
Neden bu kadar noobsun Barış? Bunu bize açıkla.
Minyona bile kase atıyor ya.
<laughs> Salak minyona bile kase atıyor.
Öleceksin kanka, öleceksin.
Oğlum neyini ölüyorsun? Kaç tane minyon var kör.
Ma görmüyor musun? Aha.
Kanka ya yine aynıları ya. Hep bu.
Ben bir de E'yi açmadım.
Kanka dalacaksın mı?
Dalıyorum, görmüyor musun? Bana dalıyorlar.
Sal onu. Ya o.
Hakkım da o kadar.
Ya yürü git lan. Hakkım da diyor bir de terbiyesiz.
Kase atacaktın.
Ben mi kase atacaktım?
Evet. Evet.
Barış yalan söyleme bak oğlum. Adam gibi oyna şu oyunu.
Ya adam adam gibi ben yukarı gidiyorum kanka. Biz böyle kavga ederiz. Tamam ben yukarı.
Oğlum videoda izlersin lan. En çok ben vurdum. Sen vurmadın bile. Arkan dönüp kaçıyordun. Ben çimenlerin arasına saklanıp vurdum. Neyse tamam salak salak konuşma hadi sus.
Double, double,
Ha, W atmış. Ha ha. Ha W çok şey yarıyor ha. Bir de bir sürü W attın dedin de adam üç dak üç saniyede öldü. Kaç tane W attın?
Bir sürü bir sürü attım. Bak şimdi bak, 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 bak izle.
Bak onu alırsan Barış var ya, Ezreal'ı alma. Ezreal'ı bırak.
Ezreal değil, beni alacaklar, alacaklar şimdi.
Ezreal bende dur. Bekle. Kanka hadi vur Ezreal'a vur. Allah belanı versin. Allah var ya seni öldü katletsin seni.
Kanka iki iki yaptım.
Ya Barış ya oğlum ben yürü git başka koridora git. Ne kadar K S'cisin oğlum.
Ne K S'si oğlum ya. Ben abi ben, ben amacım
Ya sus sus, noob sen oynama. Noob noob sen oynama abi. T R server sonra neden batıyor? <laughs> Şaka şaka tamam. Hadi videoda olmasak var ya şimdi seni öldürmüştüm.
Kanka bak Skype'ı kapadım. Yemin ediyorum video ortasında var ya. Var ya. Çok pis söverim.
Mal.
Ben yukarı ben gidiyorum, yukarı gidiyorum o zaman. Sen rahat durmuyor. Koridora gidiyorum. Abi al işte ya. İki kişiden dayak yiyorsun. Ay birini aldım. Evet. Evet. Hadi onu da al.
Tamam bekle alayım mı?
Kaçıyorsun, niye kaçıyorsun?
Ya Barış bak oynamayı bilmiyorsun, bana öğretme oyunu, salak mısın? Oğlum senin yaşın kadar oynadım ben bu oyunu, tamam mı? Salak ya. Sen yokken ben bu oyunu oynuyordum, beyinsiz.
Salak mısın sen? Benim yaşım on üç senedir oynuyor musun? Sen de on üç yaşındasın.
<laughs> Ya bu çocuk vallahi beyinsiz ya.
Olayım
Bu çocuk vallahi beyinsiz ya. Oynamayı bilmiyor gel <laughs> alabiliyor. Hem de boss atıyoruz gerizekalı. İki kişiyi alamıyorsun diyor. <laughs> Kapattı. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz mal. Beyinsiz. Gerizekalı. Bu kadar mal bir çocuk görmedim ben ya. Gitmiş midde dolaşıyor. Neyse hadi kavga etmek yeter. O Ezreal ne yapıyor abi ya?
Şimdi bir de arkadaşlar Facebook sayfamızda e, beğenmeyi unutmayın. Oh ya, Barış gitti, rahatladık. <laughs> Yok yok neyse tamam. Şimdi çocuğa da şey yapmıyor. Oğlum ölmekten bıkmadınız mı?
Ezip geçiyor. Buraya kadar. Durdurulamıyor. Durdurulamıyor.
Abi kaçtı, gördünüz mü? <laughs>
Ezip geçiyor.
Bota ölüyordum ama yine de. Şimdi ne çıksam? İlk A M K çıkalım. Sonra pot veya statik çıkacağım.
Aman vermiyor.
Gideyim de şu çocuğun kilini çalayım. Gizliden gizliden. Ama adam ta üst koridora gitmiş o kadar ya. Keşke ben mana iksiri alsaydım.
Yerle bir etti.
Abi kule elden gidiyor.
Bir rakip katledildi.
Ryze gel gel. Gel Ryze gel.
Ezip geçiyor. Kendini aştı.
Şimdi aşağıdan birazcık kill alak. Canı dolduralım. Şunu alalım, hızlanalım. Arkadaşlar bir de neden bot attık diyorsanız ee, ya gerçekten T R server'ı ee, Barış gibi insanlar yüzünden iğrenç oynanmıyor yani T R server'ında. Abi kanal dağılacak. Adamla bildiğin kavga ediyoruz. Ama arkadaşım ya. Öyle bir şey olmaz bize.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vur. Vur. Gidelim şimdi şu kuleyi alalım. Hadi. Hadi.
Kendini aştı.
Abi alamadık. Bak şuradan gidip şunu şöyle çat.
İkide iki. Destan yazdı. Bir rakip katledildi.
Eş sekize bir helal. Aynı, hadi geçeceğim. Şu anki hedefim Barış. İkimiz de bir kere öldük. İkimizin de sekiz kili var. Abi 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 çok vuruyorlar. Şu kuleyi bir alsaydık rahatlayacağız da.
Durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor. Bir rakip katledildi.
Gel gel. Gel Ryze gel. Gel. Gel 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 gel.
Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Hadi.
İkide iki.
Şimdi bir gidip statik çıksam aslında. Şu kuleye de biraz vurup. Statik.
Destan yazdı.
Oo, Barış destan yazıyor.
İkide iki.
Oo Barış. Videoyu izleyeceğim. <laughs> Dur şu Ryze alıp öyle gidelim. Gel Ryze. Ryze gel Ryze. Uf. Abi şuna vur.
Aman vermiyor.
Neyse tamam aldık da yine de hiç iyi olmadı bu ölüş.
Bir rakibi katlettin.
Ebedi mi çıksam statik mi? Statik çıkayım sonra ebedi çıkayım.
Anca kase atıyordur orada. Ben alacağım. Abi ben alacaktım.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Malbar ölecek şimdi.
Buraya kadar. Seriye bağladı. İkide iki. Seriye bağladı.
Ben biraz çekilsem iyi olur. Kase atacağım.
Kendini aştı. Durdurulamıyor.
Bok sana. K S Vayne. Ay şey. Aa ben alacaktım, ne oluyor? Aa ben aldım ama öldüm abi.
Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı. İkide iki.
<laughs> Barış'a kimse kill salmıyor. Oha adam üçte üç yaptı. dörtte dört.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi adamlar alttan oyunu bitiriyor diyeceğim de hadi gidelim biz bitirek şuradan oyunu.
Destan yazdı.
<laughs> Master kimseye bırakmıyor şekil. Ben geleyim.
Bir rakibi katledildi.
Oo Barış yine.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Abi dalacağı yere kaçıyor. Alistar ağlamaz. Al, aldı aldı al hadi. Oh.
İkide iki.
Onu da alır. Vur. Vur.
Takımından biri katledildi.
Abi onu alamazsa yani artık ha, helal.
Üçte üç. Destan yazdı.
Onu da al.
Katliam.
Ben neredeyim abi? Abi ben abi salam. Bak ben şimdi pentasını çalacağım. Aa! <laughs> Ve pentakill. Allah.
Ezip geçiyor. Katledildi. Durdurulamıyor. İki de
Aa öldüm.
buraya kadar.
Baş al onları. İkisini de alırsın. Abi, abi alırsın. Vur vur vur. Lan niye şey atmıyorsun? Hadi.
Ezip geçiyor.
Ölecek. Abi her an ölebilir.
Buraya kadar.
Ha, öldü.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi gidelim şuraya. Abi dönse alır. Dönse alır. Salak dönmedi. Master mal. Abi şuraya gitmek istiyorum. Hepsini alırım. Hepsini alırım abi. Hadi gidiyorum. Çabuk hızlı koş koş koş. Abi hadi ya. Ben alacağım onları. Aha aha hadi koş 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 koş. Ya Lee Sin Allah seni var ya, Allah seni.
Katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dur penta. Bir tane daha penta gelir mi? Bir tane daha penta. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Şunu da alırsam. Aldım. Gel Ezreal. Abi oyunu. Neyse. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hmm.